Başla.
Tekrar. Devirdin, koş. Sen topla. Sen düz. Koş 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 koş. Hadi çabuk Kürşat. Tamam. Koş. Oldu oldu oldu, koş. Bravo, koş. Bravo, koş. Koş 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 koş. Topu al, koş. Tekrar. Evet, koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bravo, koş koş Nisa, koş. Koş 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 koş, topu al, koş. Koş koş. Topu verme Kürşat. Topu verme. Koş koş.
Ne dedi?
Koş Emin, topu al. Mehmet Emin. Topu al. Tekrar atıyorsun. Evet, koş. Tekrar at Mehmet Emin. Bir daha at. At. Yerden, yerden at Mehmet Emin. Yerden at. Al topu. Evet, hadi Mehmet Emin at. Evet, at. Bir daha Mehmet Emin, bir daha koş. Bir daha Mehmet Emin. Bir daha at. At Mehmet Emin. Vur Mehmet Emin. Mehmet Emin koş topa. Devam, devam. Devam, devam. Koş. Koş. Hadi, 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 hadi. Bitti mi? Bitti mi bura? Evet, alkış, yıldızlar. Yıldızlar. Evet, güzel bir oyundu. Alkışlayın, herkes alkışlasın. Evet, tebrikler.